Alırsan selamımı durma gelesin. Çok hastayım, yataklarda yatarım. Ay. Çok hastayım, yataklarda yatarım. Ay. Kefenimi oradan alıp gelesin. Gözlerimi yolda koyma gelesin. Gelesin. Ah gecelerine yatamıyorum. Gecelerine gel yatamıyorum. Derdimi neden kimselere diyemiyorum. Derdimi neden kimselere diyemiyorum. Kapandı yollarımda gelemiyorum. Kapandı yollarım valla gelemiyorum. Suyum ısınmadan ala gelesin. Suyu olmadan aman gelesin. Yata yata yanlarımda çürüdü. Yata yata yanlarımda çürüdü. Geleceğim ama yollarıma duman bürüdü. Geleceğim ama yollarıma duman bürüdü. Senin bende benim sende gönlüm var idi. Gözlerimi yolda koyma gelesin. Nedir çektiğim çileler? Ah nedir çektiğim çileler? Al canımı kalk be felek. Al canımı kalk be felek. Gece olur uykum gelmez, yaralarım kimse sarmaz. Gece olur uykum gelmez, yaralarım kimse sarmaz. Ah kıymetimi bilen olmaz, al canımı kalk be felek. Al canımı kalk be felek.
Garip vapur kayıt dertli, yar derdime dert ekletti. Ah garip sultan gayet dertli, yar derdime dert ekletti. Köle diye ele sattı, al canımı kahpe felek. Ah al canımı yeter kahpe felek. Bir zaman ayları saydım, ah bir zaman günleri saydım. Leli geleceğin yok, soracağın yok. Sen bir zalimsin. Koç aldım kurban getirdim, her bayram yalnız oturdum. Kaç tane takvim bitirdim. Leli geleceğin yok, soracağın yok. Sen bir zalimsin. Hasretlik sinemi biçti, uğrasan da zaman geçti. Saçlarıma aklar düştü, lele soracağın yok, geleceğin yok. Kızıl tuğçalar telinden, ölsem bile haberin yok benden. Leli geleceğin yok, soracağın yok. Ah meleğim göç eylemiş yurdundan, havalanmış minnet etsem iner mi? Ah meleğim göç eylemiş yurdundan, havalanmış minnet etsem iner mi? Can çıkmazsa unutulmaz bu tenden, alev almış ateş dahi söner mi? Can çıkmazsa unutulmaz bu tenden, alev almış ateş dahi söner mi? Dertli olanlara elbet zar gelir, geniş dünya tek başına dar gelir. Ah ellere yaz bahar, bana kar gelir. Hem ben yanarım eller beni kınar mı? Ellere yaz bahar, bana kar gelir. Ben ağlarım eller beni kınar mı? Metiniyem daha giyme ağlarım, Bozulmuş uçan ışığın elleri, Metiniyem da giymem onları, viran olmuş uçan ışığın elleri. Hak seni veren dağa taşı çölleri, aklı olan bu dünyaya kanar mı? Seni veren dağı taşı çölleri, aklı olan bu dünyaya kanar mı? Bir güzele meyil verdim, elin oldu, elin oldu. Ah sevemedim, doya doya, doya doya, gitti de kurban elin oldu. Ah elin oldu, elin oldu, bir kötüye neden gelin oldu. Ben sevdim de eller aldı, gönlüme yar aşkı saldı. Ah vapur sana aşık oldu, sultan sana aşık oldu. Ama gittin elin oldu. Elin oldu, elin oldu. Bir kötüye nidem gelin oldu.